Arkadaşlar şimdi evden taşınma turumuzu yapıyoruz. Yeni bir ev almıştım. Oraya taşınacağız sizlerle. Şimdi valizimizi kapattım. Vallahi de kapattım. Bir daha da açalım mı? Hadi açalım arkadaşlar. Tamam, kapandı. Aa, niye oldu? Aa, içinde telefonumuz var. Hamburger çantamız. Ama en öne koyarız arkadaşlar. Şurada bir sürü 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 eşya var. Şimdi tabancalarını tam bu oldu. Bunu buraya. Buraya. Buna doldurmuşuz. Ne yapalım artık? Nereye koyduysak. Oldu herhalde. Arkadaşlar oldu mu bilmiyorum. Ya aha, olmamış. Kaç tane valiz gerekiyor ben hiç bilmiyorum şu an. Arkadaşlar bunları ben nereye koyacağım? Tamam, sen şöyle dur. Şemsiye. Sen gel burada dur. Küçük çantalar nerede acaba? Tamam, o zaman küçük. Bunda burada dursun. Aa, hakikaten benim bir tane daha valizim vardı. Neyse arkadaşlar, bunu da kullanacağız artık. Böyle yapalım. Bunu buraya şey yaptık. Arka arkaya binmiş valizler arkadaşlar. Aha, bitti. Tamam. Bu gelmesin. Öf! Valizler birbirinin içine giriyor. Sinir oldum. Bunu mu? Bunu böyle bunları koyalım arkadaşlar. Aha, oldu. Kapan. Kapan valiz. İkisini de çıkardık. Açıl valiz. Koyduk. Koyduk, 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 koyduk. Kapan valiz. Kapan. Sinirlerim bozulmaya başladı. Ben kapatıp geliyorum. Arkadaşlar ben ne yapsam da kapatamadım. O yüzden hamburgerli çantanın içine koyacağım. Koymaya çalışacağım ve olmuyor. Ama bunlar bana çok lazım. Aa, ben niye onun içine koymadım? Buna da olmuyor. Aha, koca süpürge bile sığar şuna ya.
Sığmıyor. <laughs> Anne ağlayacağım. Arkadaşlar ağlayacağım. Neden kapatamıyoruz? Deneyeceğim vallahi, hiç şansım yok. Ben niye kapatamıyorum ya? Bir sorun mu var? Koyduk işte rahat rahat kapat. İstemiyorum, çekilir misiniz? Ceza olarak en sevmediğim bebeğin eline gideceksiniz. Öf, dur bir. Ya! Vallahi çıldıracağım. Bunu buna. Bunu buna. Koyduk mu? Koy. Bunu da buna. Kapa. Kapa. Tamam. Öf. Vallahi bıktım. Bunu koysam yeter, kapan. Ya kapan. Sinirlenmeye başladım. Hamburgerli çantayı taşır mısın? İçine bütün malzemeleri koyalım. Küçük bütün malzemeleri. Bu sığarsa çok olur. Ama sığmadı. Aha, bunu koyabiliriz. Yazdık havlu. Çok güzel olur. Bunlar kalsın, kapatalım. Bunu koyalım. Aha vallahi oldu. Vallahi oldu. Bunu koyduk. Bu sığmadı. Ne yapacağız? Buldum. Tamam, poşetle koymak zorunda değiliz. Böyle koyulur mu? Evet. Çözümlerden çözüm beğeniniz. Şimdi bunları çöpe atacağız. Ah hayır. Hayır. En sonda fark ettim. Gidiyordu. Gidiyordu, gidiyordu vallahi. Abi bu yapılır mı ya? Şurada 2 dakika poşetleri atacağız dedik. Ne dedik? Ben bunu şimdi niye açtım?
Arkadaşlar ben bunu kapatıp geleyim. Arkadaşlar niye açtım hiç bilmiyorum. Ne yapsam kapatamadım yine. Yine sinirlendik. İyi buna koyalım bari. Ama daha iyiymiş. Hepsini bunda taşısaydık ya. Ama hayır. Hayır. Çöpe atalım şunları. Yanlış bir şey atmıyor aman da. Tamam. Tamam artık gidebiliriz. Kim kim taşıyacak? Mor valizi sen taşı. Bunu sen taşı. Bunu da sen taşı. Tamam o zaman. Gidebiliriz artık. Arkadaşlar bu bebiş ne olacak? Bu bebiş artık bay bay. Dur bakalım arkadaşlar. Canım o yüzden biz evi terk ediyoruz. O çok çirkin oldu. Ona da bir emzik getirelim artık. Al emziğini. Sus. Evet emziğini aldı, sustu. Biz de çantalarımızı aldık. O yüzden de şimdi gözlüklerimizi buna koyuyoruz ve gidiyoruz. Arkadaşlar hangi evi aldım merak ediyor musunuz acaba? Tahmin etmişsinizdir aldığımdan. Buna gerek var mı sence kardeşim? Çok gerek var abla. Tamam aldım. Aldım kızma. Sığmıyor ablacığım. Sığmıyor. Şöyle yapacaksın bak, bunu kapatayım önce. Aha, ablamın kafasına bindi. Artık gidebiliriz. Hadi gidemeyiz. Ne oldu? Makyaj eşyalarını ve mayolarını almadım. Şimdi moyana başlatacağım he. Şurada bir şeyimizi, hayatımızı yaşayamadık. Tutuşun bir işi. Bu kim? Doktor yok, bir şey yok. Şey doktoru. Hayvan doktoru. Hayviş doktoru ya. Ben gideyim de alayım.
Şunları böyle koysak. Tam bence oldu. Daha bir şey gerek yok. Var. Bunu alalım tabii ki de. Bir de şunu alalım. Bebek şeyi sığmadı. Kafana mı bindirelim onda, ne yapacağız? Bir şey bir yerine tutuştururuz. Aa, güneş kremi. Başka bir şey yok. Tamam, artık gidebiliriz. Evcik bedava. Evcik bay bay. Doğalgazı falan kapattık. Özleyeceğiz seni. Ama artık evimiz var yeni. Drama queenlik yapmazsan gelir misin lütfen? Yap. Ne saçma bir cümle bu ya. Artık gidiyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz arkadaşlar. Hangi evi aldım tahmin edin. Tahmin edin. Ve bildiniz arkadaşlar, mavi ev aldım. Aa, çok güzel değil mi? Arkadaşlar şimdi tabii ki de yatak odasına getirdiğim için hepsini üçüncü kata gitmek istiyorum. Umarım üçüncü kattadır yatak odam. Yoksa çıldırırım. Arkadaşlar doğru yere geldik. Hemen bebişlerimiz... Heh, tamam. Bir an bebeğim yok sandım. Adlarını henüz koymadım ama koyarız. Bunun adı tabii ki de Serra. Bunun adı Lale. Bunun adı da Elif olsun. Bunu. Hadi valizlerimizi artık kızım. Şimdi sen yerle. Ablacığım sen yerleş şimdi buraya. Bak burası senin, tamam mı? Mayolarını falan diz buraya. Mayon falan diyorum da bir tane mayo var. Sana bugün gidip mayo alalım, tamam mı? Koyalım hemen çekmeceye ablacığım. Abla ben uyuyacağım ya. Çok uykum geldi. Hepinize iyi geceler ahali. Ben uyuyorum artık. Çekil abla. İyi geceler. Ana hakikaten uyudu ha. Uyur. Neyse biz de dizelim. Ha? Şunu da kafamda getirdim. Ha vallahi. Şunları alayım ben. Al.
Gidelim hadi. Ay dur, gidemedik. Aa! Çok saçma şeyler oluyor. Gitarımız da var. Gitarımız da. En fazla ses çıkardı. Devam edelim arkadaşlar. Bunları da almıştık. Aha da dolabımız. Bir yatak benim. Ana size niye dolap koymuşlar? Hakikaten bunu hiç düşünemedim. Biz iki kardeş yatmıyoruz. Arkadaşlar ben şunu düzeltip geleyim bakayım yeni halini beğenecek misiniz? Böyle oldu arkadaşlar. Işını tabii ki de düzeltiyoruz. Tamam arkadaşlar. Burası da güzelmiş. Değil mi sana göre? Bu yatak kesinlikle benim. Tamam ya. Minnacık dolabı bana verdin. Mayoları ayıralım. Bu erkek şeyi. Bu da erkek şeyi. Bu senin olsun. Bu da senin olsun. Bu benim olsun. Bu ikisi benim, o ikisi senin. Tamam mı? Kabul. Ay vallahi yedim. Çok özür dilerim arkadaşlar. Kabul mü? Kabul. Şunları da çöpe atalım. Aynen. Attık arkadaşlar. Çöpe attık. Şimdi dolabımızı açıyoruz. Sen git kendi dolabını diz. Tamam ya. Şöyle böyle böyle böyle. Aa, kendi dolabını dizsin. Bize kendi dolabımızı dizelim. Aha bak, valizi burada unutmuşuz. Burada da çok önemli o. İçinde elmaslar var. De özel emzik. Bakın çalıyor. Tamam yeter. Bakın. <laughs> Diyorum artık başka bir şey de demiyor. Denilmez de zaten, şuna bak. Çok güzel. En sona koyuyorum. Sadece 3 tane kıyafet koyabilirim. Pardon arkadaşlar, giydim de. Bu mayalar senin, al. Tamam. Şunları da dizelim hemen arkadaşlar. Bir tane koyma hakkımız var demiştik. Ben çekileyim hemen serbest. Şurada. Yok o birinci değil canım. İkinci.
Birinci bu. Yok, bu değil. Nerede oğlum birinci? Bu da değil. Aha şurada. Birinci. Bunu da almışız. <laughs> Bu herhalde bu. Çıkar bunu. Bu. Bu. Ondan sonra şu. Ondan sonra da yok yani. O yüzden onları böyle dizeceğiz. Anahtar. Özel elbiseler. Koyduk arkadaşlar. Mayalarımızı bu şeye koyalım, üste koyalım şöyle. Bu böyle dursun. Şunu çıkaralım, buraya diziyoruz ya. Sıkıntı olmasın. Bu var. Bunu nereye dizsem? Şuraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Oldu bence. Devam edelim arkadaşlar. Şu iki pijama takımı. Yok şunları. Bunları da buraya. Bunu da alalım arkadaşlar. Buraya. Şimdi bu da güzel bir elbise bu arada. O yüzden bunu alıp bunu buraya. Ya öf. Arkadaşlar dizip gelelim. Hop. Evet arkadaşlar böyle oldu. Beğendiniz mi bilmiyorum. Buralarda da bunlar var. Bunları da aşağı götüreceğiz arkadaşlar. Ah, birisi arıyor.
Alo? Aha Melisa, yarın geleceğiz. Hı hı, tamam, bay bay. Aha baba arıyor. Efendim baba. Yeni evdeyiz. Aha, tamam, görüşürüz. Annem nerede? Tamam. Anne? Aha, evet. Hı hı. Tamam, bay bay yaptım. Oy. Bu aile şeyleri hiç bitmiyor. Sevgisi işte ne denirse yorumlara yazın. Makyaj şeylerimizi de getirdim arkadaşlar. Benim bir tek bunlar var. Güneş kreminde. Aha, senin dolabın geldi. Tamam. Bir dakika. Tamam. Bu da şey kız. Atılmıyor. Gidelim uyuyalım. Aşağı inelim mi? Şunları bir dizelim. Hazırlanma odası vardı burada. Sen şunları al yine. Ben de şunları hazırlanma odasına götüreyim. İyi, ben buradayım. Hemen gidelim. Herhalde ikinci kattaydı o da. Geldik arkadaşlar. Hazırlanma odası işte burasıydı. Ben peki niye bunları buraya koydum arkadaşlar? Şimdi yapacağım. Eski hali bu. Tuttunuz aklında. 1, 2, 3. Hop. Evet arkadaşlar, yeni halde böyle aynı yapmak istedim. <laughs> Şaşırdı arkadaşlar, bakın. Ama bak. Sırıt ya. Buraya koyalım. Parfümümüzü de buraya koyalım. Ana parfüm yok. Her zaman böyle oluyor arkadaşlar ama sonra geliyor. Arkadaşımız ne yapmış? Aa, salonu gelmediniz. Dindirin. Dirinin. Dirinin. Banyo. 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 Ve hemen o da gelsin.
Seni almıyorum, sen uyuyorsun. Geldim. Hadi birinci kata. Ay, kapıyı açık tutalım. Geldik. Arkadaşlar kapıyı kapatalım. Burada oda yok, bakın gidemiyorum. Bakın. Geldiniz, gidiyorsunuz, daha yok. Burada oturuyorsunuz, böyle sandalye var. Evet, orada oturmak için bir yer var. Burası ay ne oluyor? Ha, bu arada böyle yeni yüzük seti gelmişti. Ben onu almıştık. Kapat. Tamam. Burası böyle, buraya oturabiliyorsunuz. Burada çocuklara güneş kremi sürüyorlar böyle. Çok güzel oldu bence. Burada mangal yapıyoruz. Bu. Bu şemsiye kapanıp açılmıyor. Bir de bu. Martı sesleri. Denizde. Göklerde kartal gibi. Gidelim. Hemen inelim. Oğlum tekne de bizimle geldi. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.